Vakıfbank, bankamatik hesabı olan veya bu bankada bir hesabı bulunan vatandaşların 8 gün içerisinde işlem yapması gerektiği, bankanın genel müdürlüğü tarafından duyuruldu. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda başvurunuzu gerçekleştirerek, Vakıfbank üzerinden alabileceğiniz gelir belgesiz 50.000 TL'lik kredi için 8 gün daha başvuru yapabilecek ve ay sonuna kadar yapmış olduğunuz başvurulardan yararlanarak sizlere düşük faizli krediler kullandırılmaktadır. Kamu bankası olan Vakıfbank üzerinden başvurularını gerçekleştirerek nakit ihtiyacı olması durumda, işlemlerini yapacak olan kişilere 50.000 TL'ye kadar gelir belgesiz olarak ihtiyaç kredisi imkanı sağlanmaktadır. Vakıfbank, emekli olan kişileriyle birlikte sigortalı olarak çalışan vatandaşlar için vermiş olduğu bu kredi kampanyasında, bakım olan vatandaşlar için 3 ay ertelemeli kredi imkanı sağlayacağını resmi internet sitesi üzerinden açıkladı. Devlet Bankası olan Vakıfbank üzerinden sizler de başvurularınızı gerçekleştirerek düşük faiz oranlarıyla birlikte kredi kullanabilir, banka kredi politikalarına uygun olmanız durumunda da aynı gün içinde hesaplarınıza ödeme yatırabilirsiniz. Sigortalı olarak çalışan vatandaşlar ile birlikte emekli olan vatandaşların Vakıfbank üzerinden emekli maaş almaları durumunda başvurularını gerçekleştirebileceğini söylemek istiyoruz. Vakıfbank üzerinden nakit kredi başvurusu 8 gün içerisinde en kolay nasıl yapılır? Devlet Bankası olan Vakıfbank üzerinden kredi kampanyasına katılarak, başvurularını gerçekleştirmek isteyen vatandaşlara 36 ay vadeli 50.000 TL kredi verileceğini duyuruldu. Vakıfbank, resmi internet sitesi üzerinden ihtiyaç kredisi başvuru formu doldurarak işlemlerinizi kolay bir şekilde gerçekleştirebilecek ve nakit kredi kullanabileceksiniz. Banka şartlarına uygun olan vatandaşlar, en yakın şubelere giderek kredi imkanından faydalanabilecek ve onaylanan bu kredileri aynı gün içinde hesaplarına yatırarak kullanabileceklerdir. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda, sizler de başvurunuzu, Vakıfbank üzerinden yapmanız ile birlikte 50.000 TL'ye kadar kredi alabilecek ve onaylanan bu kredileri aynı gün içinde hesaplarımıza yatırarak rahat bir nefes alarak kredi kullanmış olacaksınız. Başvuru yapmak isteyen kişilerin özellikle emekli olmaları durumunda emekli maaşları bu banka üzerinde olması durumunda hemen onay alabilecekler ve kredi puanı düşük olsa bile bankadan işlem yaparak kredi kullanabileceklerdir. Bankanın resmi internet sitesine giriş yaparak, kampanya detayları hakkında bilgiler alabilir ve kredi kullanmak istiyorsanız, şubelere gitmeden işlemlerinizi 5 dakika içerisinde yapabilirsiniz.